Herkese yeniden merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size köpük, bol bol köpüklü, köpürte köpürte anlatacağım bir video hazırladım. Konumuz başlıktan anladığınız gibi hiç alışkın olmadığımız yerlerde görmeye başladık köpükleri. Ben de bunlardan 4 tanesini şu anda yanıma aldım ve sizlerle beraber inceleyeceğim. Kullandım hepsini ve yorumlarımı burada sizlerle paylaşacağım. Bildiğiniz tıraş köpüğü gibi köpükler artık böyle işte saç kremlerinde, vücut duş jellerinde, yüz yıkama jellerinde karşımıza çıkmaya başladı. İlk başta çok farklı bir şeyle başlayayım. Şu 3 tanesi, bunlar bana Watsons'dan hediye olarak geldi. Bu Pantene'in yeni köpük saç kremi. Pantene Chiara Ferragni'yi yüzü yapmış. O Neslihan Atagül. Gerçekten bu konuda çok korkuncum. Neslihan Atagül'ü etiketlemişti. Doğru hatırlıyorum. O da Watsons'ı işte birilerini etiketlemişti. Öyle bir zincir etiketin sonunda bu bana geldi. Gerçekten gördüğümde şaşırdım. Ben Pantene'in ürünlerinden genel olarak çok memnunum. Yani hiç bugüne kadar bir mutsuzluk yaşadığım olmadı. Peki köpük olmasının ne avantajı var? Köpük olması bir kere yenilikçi ve değişik bir şey. Yani eğlenceli bir şey. Duşta kullanmak gerçekten eğlenceli. Ben köpüğün yapısını ve dokusunu normalde çok seviyorum. Köpük ürünlerin bir sıkıntısı tabii çok eğlenceli olmasına rağmen bir şöyle bir çalkalama yapmanız gerekiyor. Sonrasında işte çok güzel kokusu. Yani şunu şöyle <laughs> lokum gibi gerçekten şu hareketi yaparken kaçacak diye korkuyorum. Bu onarıcı olanı, ben onarıcı olanını denedim. Diğerlerini açık ve net söyleyeyim hiçbir şekilde denemedim. Aynı normal şampuan gibi her saç tipi için farklı versiyonları var. Peki bunun diğerinden farkı ne? Köpük olduğu için şöyle elinize alıp saçınıza çok kolay ve hızlı bir şekilde her yerine dağıtabiliyorsunuz. Pantene'in normal saç kremleri çok daha yoğun kıvamlı. Duruladığınız zaman böyle elinizde gayet kremsi bir şekilde saçınızı hissediyorsunuz. Bu da saçı gerçekten gayet güzel taranacak şekilde yumuşatıyor. Sonrasında da saçınızda ağırlık yapmıyor. Bunu en çok belki böyle pırasa saçlılar, hani krem kullanmayı sevmeyen, saçları çabuk sönen insanlar çok sevebilirler. Diğer bir ürün Nivea'nın banyo köpüğü. Banyo köpüğü denilince normalde küvete atılan ve köpüren banyo köpükleri geliyor benim aklıma. Bu da aynı şekilde bunu ben hemen yapmalıyım. Küveti doldurup bunu fışır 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 suyun üzerine sıktığım zaman muhtemelen doğal bir köpük olacak. Bu deneyimi <laughs> yaparsam eğer Instagram'dan, story'den paylaşacağım. Bunun aynı şekilde yapısı çok hafif ve zaten köpük olduğu için bir şeyi bir banyo lifiyle köpürtmenize gerek kalmıyor. Dolayısıyla direkt isterseniz vücudunuza sıkabiliyorsunuz. Yine dokusu köpük gibi, onu da sıkayım bari hepsini görmüş olun. Yine aynı şekilde.
Bunun kokusu klasik Nivea kokusu. Nivea kokusu benim hiç hayatım boyunca sıkılmadığım kokulardan bir tanesi. Nemlendirici etkisi var. Vücudunuzu duştan sonra kurutmuyor. <laughs> Gerçekten bu videonun bu kadar eğlenceli ve benim konsantrasyonumu sürekli dağıtacak bir video olacağını tahmin edememiştim. Halbuki benim gibi bir çocuğun <laughs> çok fazla üzerinde konuşmayacağım. Hepsini <laughs> konuşmamam gerekiyor aslında. Böyle bol bol köpürtmenize gerek kalmıyor. Emre mesela köpüren ürünleri çok seviyor. Aslında bir şeyin köpürüyor olması iyi temizlediği anlamına gelmemesine rağmen sadece bir şeyin iyi köpürüyor olması daha fazla, daha kolay yayılabilmesine imkan sağlıyor. O yüzden gerçekten köpüklü ürünlerin pratik olduğunu söyleyebilirim. Çok beğendiğim diğer bir ürün. Milkshake. Milkshake'in ürünleri milkshake gibi kokuyor. Yoğurt gibi kokuyor. Efsane. Şimdi bu nasıl şey olacak? <laughs> Neyse. Bu durulanmayan saç köpüğü. Aynı duştan nasıl çıkıyorum? Mucizevi yağ sürüyorum, serum sürüyorum saçıma daha da yumuşak olsun diye. Bu yine aynı şekilde duştan çıktım, saçımı duruladım, kuruladım. Havluyla suyunu aldım. Islak bir şekilde bu köpüğü saçıma uyguluyorum. Yani en tehlikelisi bu. Bu krem bir de krema gibi böyle ucu zikzaklı, tam olarak krema gibi çıkıyor içerisinden. Bir hüplesem gidecek ağzımın içeri. Gerçekten milkshake gibi duruyor. Benim hemen gidip böyle bol köpüklü bir cappuccino falan bir şey içmem lazım. Meyveli yoğurt gibi kokuyor. Enfes ve saçınızı yumuşacık yapıyor. Kesinlikle harika. Dokusu da çok hafif. Saçınızı hem nemlendiriyor hem de hafif yapılı, asla ağırlaştırmıyor. İçerisinde süt proteini varmış. Bu süt proteinlerinin saçın yapısını geliştirdiğini söylemişler. Onu bilmiyorum ama çok yumuşacık yaptığını söyleyebilirim. Şimdi boş yerimiz kalmadı ama şunu da yine göstereceğim. Bu da Darphin'in, bunu da yılbaşından beri kullanıyorum. Gerçekten çok memnunum. Darphin'in yüz temizleme köpüğü bu da. Bundan sonra köpük ürünleri her yerde göreceğimizi artık şu üründen sonra da anlamışsınızdır. Bu da yine hazır. Çok zor geliyordu <laughs> gerçekten. Özellikle yüz yıkarken jeli elime döküp musluğun altında böyle fıçı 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 yapıp köpürtüp yüzüme sürmek çok zor geliyordu. O yüzden <laughs> iyi ki yapmışlar köpük. Şaka bir yana tabii ki yenilikçi bir ürün, eğlenceli. Zamanla yarışıyoruz. Evet, belki küçücük böyle şeyler, detaylar insanları çok daha fazla rahatlatıyor, onu bilemeyeceğim. Bu da aynı şekilde bunu direkt elinize sıkıyorsunuz, köpük olarak çıkıyor. Şöyle. Bu böyle pompa şeklinde. Diğerleri gibi basınçlı bir kutu değil. Papatyamsı bir kokusu var. Darphin ürünlerini zaten çok severek kullanıyorum. Hassas ciltler için yapılmış çok hassas bir temizleyici. Hassas bir temizleyici Bir de köpük olduğu için daha hafif yapılı olmasına rağmen cildi çok güzel bir şekilde temizliyor. Makyaj temizleme iddiası olmamasına rağmen ben suya dayanıklı olmayan suya dayanıklılar haricinde makyajımı çok güzel bir şekilde bununla temizleyebiliyorum. Bazen bazı maskaralarda ikinci kez bir gözlerimi ovuşturmam suyun altında gerekebiliyor. Köpüğün bakalım başka hangi çeşitleri çıkacak. Bende şu anda 4 tanesi vardı. İçlerinden hepsi de benim evimde bulunabilecek ve kullanabileceğim ürünler. Köpüğün hayatımızda farklı şekillerde yer alacağı başka ürünler de çıkacağını tahmin ediyorum. Köpük şampuan gibi. Şu anda var mı? Belki de vardır. Varsa yani köpük başka ürünler biliyorsanız lütfen videonun altına yazın. Ben de haberdar olayım. Takipçilerim de haberdar olsun. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ben gideyim elimi yıkayayım bari. Kanalıma abone değilseniz buradaki resme basarak abone olabilirsiniz. Böylece yeni yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. En kısa zamanda yeni videolarda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.